2025 yazı gökyüzüyle birlikte bizi de dönüştürüyor. Her burç için farklı bir mesaj, farklı bir enerji var. Hadi burcunun bu yaz sana neler söylediğine birlikte bakalım. Enerji patlaması yaşıyorsun Koç. 2025 yazı senin için hem aşk hem kariyer açısından hareketli geçiyor. Özellikle Haziran ayı itibariyle ani bir flört başlayabilir. Temmuz'da ise ilişkini resmiyete dökme şansı doğabilir. Ancak sabırsızlık seni bazı fırsatlardan uzaklaştırabilir. Kariyerinde yeni bir pozisyon ya da sorumluluk alma ihtimalin var. Risk almaktan korkma ama aceleyle karar da verme. Ağustos'ta maddi anlamda dikkatli olmalısın. Kontrolsüz harcamalar bütçeni zorlayabilir. Bu yaz sana düşen görev: önce düşün, sonra harekete geç. Ruhsal olarak da sabrı öğrenme zamanı. Sakin ama derin bir yaz seni bekliyor Boğa. Kalıcı ilişkilere açık olduğun bir dönemdesin. Özellikle Temmuz ortasında duygusal anlamda önemli bir karar alabilirsin. Bekarsan bu yaz tanışacağın biri hayatını değiştirebilir. Kariyerin belki çok hızlı ilerlemiyor ama köklü adımlar atıyorsun. Yeni bir beceri öğrenmek ya da yön değişimi yapmak için doğru zaman. Finansal olarak güçlü bir dönemdesin. Özellikle yatırım yapmayı düşünüyorsan Haziran ayı uygun. Ruhsal olarak iç sesini dinlemen gereken bir yaz. Konfor alanını biraz aş, sana iyi gelecek. Sosyal çevren büyüyor ikizler. Bu yaz tam bir flört sezonu senin için. Her ortamda parlıyorsun. Yeni tanışmaların ardı arkası kesilmiyor. Ancak bağ kurmakta zorlanmaman için biraz yavaşlaman gerek. Temmuz'da aşkın ciddiyete dönüşmesi mümkün. Kariyerin açısından ise yeni bağlantılar ve projeler seni bekliyor. Yaz boyunca farklı tekliflerle karşılaşabilirsin. Haziran ayında ekstra bir harcama seni şaşırtabilir. Planlı ol. Ruhsal olarak zihnini sakinleştirmeyi öğrenmelisin. Sürekli meşgul olmak üretkenlik değil. Bazen durmak en büyük kazançtır. Bu yaz senin için kalbinin sesi ön planda yengeç. Romantik gelişmeler, ailevi bağlar, derin sohbetler. Hepsi seni duygusal anlamda besleyecek. İlişkilerde sadakat ve anlayış önem kazanıyor. Temmuz'da evlilik kararı ya da önemli bir adım gündeme gelebilir. Kariyerinde ise duygusal kararlar yerine stratejik adımlar atmalısın. Biraz geri planda kalmak sana uzun vadede avantaj sağlayabilir. Aile kaynaklı harcamalara dikkat, planlı olmak şart. Ruhsal olarak geçmişten tamamen arınmak ve geleceğe daha huzurlu bakmak için güçlü bir dönemdesin. Parlamaya hazır mısın aslan? Bu yaz sahne yine senin. Aşkta kendini ifade ediyorsun, ilgi görüyorsun, teklif alıyorsun. Temmuz ortası itibariyle hayatına biri ani bir şekilde girebilir. Bu kişi seninle benzer tutkuları paylaşabilir. Kariyerinde yaratıcı bir sıçrama yaşıyorsun. Özellikle medya, sanat, sahne gibi alanlarda öne çıkabilirsin. Ancak Ağustos'ta bütçene dikkat et. Gösterişli harcamalar başını ağrıtabilir.
Ruhsal olarak ise kendini sanatla, dansla, hareketle ifade etmen şifalanmana yardım eder. İçindeki çocuk ne istiyorsa bu yaz onu duymaya çalış. Sessiz ama güçlü bir yaz geliyor Başak. İlişkilerde netlik istiyorsun ve bu yaz seni kararsızlıklardan kurtaracak. Haziran başında geçmişten gelen biriyle yeniden iletişime geçebilirsin. Temmuz itibariyle duygusal netlik kazanıyorsun. Kariyerin ise tam da senin sevdiğin gibi planlı ilerliyor. Detaycılığın sana yeni görevler ve sorumluluklar kazandırabilir. Maddi olarak sağlam adımlar atıyorsun ancak mükemmeli ararken zaman kaybetmemeye dikkat. Ruhsal olarak ise biraz teslimiyet öğreniyorsun. Her şeyi kontrol edemezsin. Bazen sadece olanı kabul etmen gerekir. Bu yaz ilişkiler seni dönüştürüyor terazi. Yeni insanlarla tanışıyorsun, sosyal hayatın canlanıyor. Bekarsan yaz ortasında seni heyecanlandıracak biriyle tanışabilirsin. İlişkilerde dengeyi bulmak için önce ne istediğini bilmen gerek. Kariyerde takım çalışmalarında liderlik rolü üstlenmen gerekebilir. Haziranda gelen bir iş teklifi seni şaşırtabilir. Maddi anlamda temkinli ol, dengeni bozan harcamalardan uzak dur. Ruhsal olarak ise içsel dengen için yalnız kalmaya, yazmaya ve doğayla temas etmeye ihtiyacın var. Yoğun ve dönüştürücü bir yaz seni bekliyor Akrep. Aşkta tutkular yüksek ama yüzleşmeler de kaçınılmaz olabilir. İlişkinde gizli kalmış duygular gün yüzüne çıkıyor. Bekarsan seni ruhsal olarak etkileyen biriyle tanışabilirsin. Kariyer alanında bir değişim gündeme gelebilir. Belki yeni bir alan, belki bir son, maddi olarak ortaklı işlerden kazanç sağlayabilirsin. Ama güven konusu önemli. Ruhsal olarak içsel gölgelerinle yüzleşiyorsun. Duygularını bastırmak yerine onlara alan tanı, iyileşme böyle gelir. Bu yaz özgürlük seninle yay. Aşkta sürpriz tanışmalar, yolculuklarda gelişen bağlar gündemde. Ruh eşini yolda tanıman mümkün. Ancak duygusal olarak bağlanmakta zorlanabilirsin. Kariyerin yön değiştiriyor. Belki eğitim, belki yurt dışı bağlantılı bir gelişme seni bekliyor. Haziranda fazla risk almamaya dikkat et. Maddi olarak yazın sonuna doğru rahatlama geliyor. Ruhsal olarak içsel yolculuğa çıkıyorsun. Hayat felsefeni yeniden sorgulayıp kendi gerçekliğini inşa etme zamanı. Bu yaz duygularınla yüzleşiyorsun Oğlak. Aşkta güven temasını deneyimleyeceksin. İlişkilerde yavaş ama sağlam ilerlemeler var. Ağustos ortasında ciddi bir adım atman mümkün. Kariyerde ise sabırlı çalışmanın ödülünü alma zamanı. Yeni sorumluluklar, belki bir terfi gündeme gelebilir. Maddi anlamda güçlü bir süreç. Ancak bazen sadece mantıkla değil kalbinle de karar vermen gerekir. Ruhsal olarak iç sesini duyduğunda yaşam daha kolay gelecek. Farklılıklardan besleniyorsun Kova. Bu yaz aşk seni şaşırtabilir. Dostluktan doğan bir aşk ya da seni anlayan biriyle güçlü bağlar kurabilirsin. Kariyerinde yeni bir proje seni bekliyor. Özellikle dijital, yaratıcı alanlarda fark yaratacaksın. Finansal kazanç için sosyal medya veya teknoloji iyi bir alan olabilir. Ruhsal olarak bu yaz kendi kurallarını esnetme zamanı. Her şeyi sorgularken kalbini ihmal etme.
Romantik, hayalperest ve derin balık, bu yaz tam senin için. Aşk hayatın duygularla dolup taşıyor. Temmuz'da senin için büyük bir bağ kurulabilir. Kariyerde sezgilerinle yön bulacaksın. Sanatla, müzikle veya ruhsal alanlarla ilgili fırsatlar önüne gelebilir. Duygusal harcamalara dikkat. Anlık hevesler bütçeni sarsmasın. Ruhsal olarak ise sezgilerine güven. Rüyalar, iç sesin ve ilham bu yaz rehberin olacak. Yaz enerjisiyle birlikte burcunun sana sunduklarını kucakla. Değiş, dönüş, keşfet, gökyüzü hep seninle. Daha fazla içerik için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.